Peter Quill, namı değer Star-Lord, dünyadan kaçırılıp uzayda yağmacılar tarafından büyütülen, serseri ve kopuk bir hayat yaşayan dünyalı insan. Annesinden o kadar iyi terbiye ve insanlık öğrenmiş ki dünyayı çok güzel temsil eden bir Terralı. Yondu da ne kadar yağmacı kardeşlerim seni yiyecekleri zaman ellerinden ben aldım minvalinde konuşup Peter'ın uzayda yaşadığı hayatın çok da kolay geçmediğini bize hatırlatsa da Yondu'nun da Peter'ın gelişiminde iyi bir baba figürü olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten bu yabaniliğin ve serseriliğin içinde iyi bir insan olarak çıkmış. Dünyalı kimliğini de asla terk etmiş değil. Sürekli ağzından dünya popüler kültürüyle ilgili laflar duyuyoruz. Tabii seksenli yıllarla sınırlı olmak kaydıyla. Peter içinde her zaman sevgi besleyen genç bir adam, hikayemizin de ana karakteri konumuna tek bir kişiyi sokacak olursak söylememiz gereken kişi o. Anti kahramanlık sınırlarına yaklaşan boş vermiş ve bencil tavırları da bulunmakta. Ama merhameti ve sevgi dolu olması onu kahraman yapmaktan geri durmuyor. Ne kadar kahraman olacak ve evreni kurtaracak hareketlerden uzak durmaya, işine bakmaya çalışsa da son raddeye geldiğinde tabii ki o küreyi Ronan'ın ellerine teslim edip Xandar'da katliam yaşanmasına seyirci kalmıyor. Bu yer yer ikircikli olan çelişkili kahramanlık durumu, uzayda bir yetim gibi yağmacıların arasında serseri hayatı yaşamasının getirdiği kendini kollama dürtüsü ve bencillik ile daha küçük yaşlarda annesinden aldığı sevginin çatışması sonucu oluşuyor. Ve aynı zamanda ana karakter karizmasını mainstream bir Hollywood filminde perçinleyecek şekilde bir Casanova, Gamora gibi gudubet, ihtiraslı, amacına yönelik kadını bile etkileyebiliyor. Siz bir de onun gemisini mor ötesi ışıkla görün. Ve Gamora, Thanos'un evlatlık kızı, yeşil teniyle uzaylı olduğunu buram buram hissettiren bir kadın. Sinirli, hırslı ve ihtiraslı bir yapısı var. Thanos'un onun için hem kurtarıcı hem yok edici katil konumunda olması belki de karakterini şekillendiren ana etmen. Thanos gibi Marvel evreni için çok önemli bir karakterin bu kadar yakınında olması onu da önemli kılıyor. Lakin karakterin Thanos'la çatışması film boyunca buram buram göze sokularak verilen bir unsur olmamış. Yer yer nüanslarla aktarılıyor. Film ilerledikçe artık küreyi gerçekten neden istediğini, Thanos'a vermek gibi bir derdi olup olmadığını anlıyoruz. Derdi kendi başına gelen çocukluk travmasının başkalarının başına gelmemesiymiş ve bunu birine satalım yolumuza bakalım deyip anti kahramanlık örneği gösteren Peter'a çok sert çıkmasıyla çok net gösteriyor. Gamora'nın da kahramanlık göstergeleri kırılma noktası diyebileceğimiz, küreyle derdini öğrendiğimiz, gerçekten Gamora'ya inandığımız kısımlara kadar gizlenmiş durumda. Thanos'un gözüne girmek için mi yoksa başka bir şey için mi kürenin peşinde olduğunu bu kısımlara kadar göremiyoruz. Evlatlık kardeşi Nebula'ya karşı ne tutumda olduğundan onu kurtarmaya çalıştığı anlara kadar emin olamıyoruz. Gamora da bu özellikleriyle birlikte bir noktaya kadar Thanos'un kızı olmak ve katliama uğramış bir ülkeden gelen insanlık için savaşan biri olma arasında ikilemde gibi gösteriliyor, çatışma yaratılıyor.
Bu Thanos'un kızı olma durumu Drax'la yaşayacağı çatışmaya ve ahlak muhasebesine de zemin hazırlayan bir durum. Drax, yok edici Drax. Yine ailesinden gelen travmaya sahip, tüm ailesi Ronan ve Thanos tarafından katledilmiş, kaslı, kuvvetli, iri yarı, uzaydaki binlerce halktan birine mensup bir adam. Hikayenin mizah akışında önemli yer tutan bir karakter. Bununla birlikte drama yönü de güçlü, lakin ben bu karakterin potansiyel dramasının yansıtılabildiğini düşünmüyorum. Karakterin mizahi yönünü fazlasıyla beğenmemle birlikte bu mizahi yönün yanında mevcut drama potansiyeli biraz daha arka planda kalmış gibi. Bu mevzular gözler önüne de seriliyor. Özellikle Ronan'la yüzleştiği sahnelerde hep bu drama üzerinden hareket edilmiş ve karakterin ana motivasyonu ailesinin katledilmesi etrafında dönen intikam duygusu. Lakin bu potansiyel dramanın altı tam manasıyla çizilip güzel bir nokta koyularak bu konuda olması gereken vuruculuk sağlanamamış. Beklentim karşılanamadı. Ama mizah yönü bir o kadar güçlü. Saflığının ve bulunduğu ortama yabancılığının verdiği mizah tonunu çok beğendim. Nerede, ne zaman, ne tepki vereceği belli olmayan, karşısındakinin dilini anlasa da dediklerini tam anlamayan, cüssesinin ve dış görünüşünün tersine sevimli bir karakter. Ve galaksiyi kurtarmakla gerçekten ne kadar ilgili belli olmayan bir karakter. Diğerlerinin aksine direkt Ronan ile kişisel problemi var ve bu direkt bir motivasyon. Ayrıyeten ilginç bir şekilde sevgisini ve diğerlerini dost olarak gördüğünü diğer hepsinden daha net gösteren haliyle içinde bulunduğu ekibi gerçekten seviyor ve onlarla beraber savruluyor gibi. Her ne kadar patavatsız ve dobra tavrıyla Rocket'ı çileden çıkarsa da. Rocket, denek adıyla seksen dokuz P on üç, alt yaşam formunda yasa dışı, sibernetik, genetik deney ürünü. Üstün yeteneklere, zekaya ve silah kullanma becerisine sahip. İki ayağının üzerinde yürüyen rakun. Kendisinde öyle bir benlik bilinci var ki eşinin benzerinin olmadığını düşünerek herhangi bir hayvana benzetildiğinde sinirlenip aşırı tepkiler veriyor. Parçalara ayrılıp sonra tekrar birleştirilmeyi ve bir canavar olmayı ben istemedim derken varoluşundan da ne kadar nefret ettiğini belli ediyor. Aslında varoluşundan değil de bir şekilde var edildiği halinden nefret ediyor. O bir deney ürünü ve acılar çekmiş, bu belli ve burada üçüncü filmde çok vurucu, dramatik olaylarla başarılı şekilde anlatılacak Rocket karakterinin hüzünlü kısmına ufak ufak değinilen bir durum var. Bununla birlikte bu film, yani birinci film kapsamında Rocket karakterinin bu hüzünlü ve dramatik hali o kadar da altı çizilerek verilmemiş. Sadece karakteri tanımamız sağlanmış. Bunun yanında özgürlüğüne düşkün ve bu yüzden parayı seven, yanında ekürüsü ve nereden geldiği belli olmayan, hareket eden ağaç Groot ile gezen ve ödül avcılığıyla uğraşan, hırsızlıktan geri durmak gibi bir ahlaki yapıda olmayan, sinirli, açık sözlü, aşırı yetenekli ve eğlenceli bir karakter olarak gayet iyi resmedilmiş. Duygusal görünmemek için özel çaba sarf ediyor gibi görünse de kaderin bir şekilde bir araya getirdiği yeni ekibiyle çok da uzun olmayan bir süre zarfında güçlü dostluk bağları oluşturur. Hikayeye birlikte girdikleri Groot'un öleceğini düşündüğü zamanlardaki halleri bu duygusallığın en belirgin hali olmuş.
Groot, tehlike varsa uyur, para varsa uyanır. Groot'un neden paraya ihtiyacı var ki? Açıkçası filmdeki en gizemli karakter ve direkt filme adını veren ekibin bir üyesi. Nereden geldiği, ne olduğu bize filmde anlatılmayan, hareket eden ağaç. Tek söylediği cümle ben Groot ve bir kere de güçlü bir dramatik an yaratmak amacıyla arkadaşları için kendini feda ettiği anda biz Groot diyor. Diğer karakterleri incelediğim gibi motivasyonları ve amaçları, kahramanlık, anti kahramanlık durumları gibi özellikleriyle inceleyebileceğimiz bir karakter değil bence. Groot bu film özelinde zor anlarda engelleri aşmak için iyi bir yardımcı rolünde. Mizah bombardımanı olan ekibin çorba halindeki diyaloglarına katılan iyi bir mizah malzemesi. Ekip arkadaşlarını kurtarıp dramaya da katılan, gerektiğinde kullanılıp filmin akışı için iyi bir materyal olan karakter halinde. Ama Groot'u yeteri kadar, hatta hiç tanımıyoruz. Belki daha fazla tanısak sunduğu dramalar ya da mizah unsurları daha katmanlı bir hale gelecek. Karakterin potansiyelini kat kat artıracaktı. Bu da daha uzun bir film demek ya da daha ustaca yazılmış bir senaryo. Farklı, daha kompakt bir anlatım tarzı demek. Stil, bilim kurgu atmosferi. Film dünyadaki birkaç sahne hariç tamamıyla uzayda geçtiği için doğal olarak stil anlamında bilim kurgu filmlerinin bazı öğelerini almış. Peter Quill'in çocukken kaçırılması, bazı bilim kurgu filmlerinde kullanılan uzaylı kaçırma sahnelerinde bir ışın yoluyla geminin içine çekilme klişesiyle verilmiş. Savaşçı Nova birliklerinde tam bir gelişmiş uygarlık tasarımı kullanılmış. Uzay gemileri, uzaylılar, kullanılan silahlar, bilim kurgu filmlerinde göreceğimiz unsurlar, lakin bu konuda ayrıntıya, detaya girme gereği duyulmamış. Bir stil tercihi olarak gerçekçilik ve bu konularda detaycılık es geçilerek daha karikatürize ya da bir çizgi roman uyarlaması olarak daha diyaloglara ve aksiyona yönelik bir tercih sunulmak istenmiş. Bu noktada filme bilim kurgu unsurlarının kullanıldığı gerçekçi olmayan bir çizgi roman uyarlaması diyebiliriz. Bilim kurgu unsurlarını kullanan gerçekçi olmayan bir film demiştik. Bu gerçekçi olmama hali filmin genelinde olan, filmin üslubunu ve tarzını belirleyen bir tercih. Savaşlar, koreografiler, bilimle temas eden kısımlar asla aşırı detay gözetilerek izleyiciyi gerçeklik bağlamında ikna etmeye çalışarak tasarlanmamış. Tasarımda amaç daha çok aksiyonun bolluğuna hizmet edecek, karakterlerin diyaloglarını taşıyacak ve zemin hazırlayacak, bu karakterlerin macerasında hoş ve canlı bir arka plan olacak şekilde tasarlanmış. seksenli yıllar. Peter Quill'in kaçırılma durumu ve dünyadan kopması ve yaşı sebebiyle filmde duyduğumuz, gördüğümüz hep bir seksenlerin Amerikan popüler kültürüne göndermeler görülmekte. Walkman, Peter için küreden bile önemli oluyor, hapishaneden kaçtığı sahnede ve bu önem stil noktasında da bir şekilde kendine yer buluyor. Peter, Walkman'i kulağına taktığı anda annesinin seksenli yıllarda dinlediği Amerikan popüler şarkılarından bir karışık kaset, Peter'a ve bize eşlik ediyor. Ve bu durum Peter'ın diline de yansımış durumda, sürekli o şarkılardan ve dönemin film yıldızlarından, Bonnie ve Clyde filminden ve benzer kanun kaçaklarından bahsedilerek seksenli yıllar ile bu uzay macerası arasında bir köprü kuruluyor. Gamora ile yakınlaştığı sahnelerde Walkman ve seksenler müziği var. Bazı aksiyon sahnelerinde yine aynı şekilde. Bu da ana karakterin kişilik özelliklerinin filmin stiliyle güzel bir uyum içerisinde sunulmasına örnek. Fikir. Filmin ortamı onlarca farklı ırktan, hatta türden olan akıllı canlının, biz ona insan diyelim, kimliklerinden ödün vermeden kendi kimlikleriyle de barışık olup dalga geçebilirken başkalarınınkiyle de geçebildiği ve bunların sorun olmadığı bir ortam. Burada ırkçılığa karşı ya da kozmopolit ortamlarda ırk ya da etnik kimliklerin sosyal yaşantıda nasıl tezahür etmesi gerektiğine yönelik bir fikir uygulaması var. Ve bunu samimiyetsizce yapan, ırkçılığa karşı söylemiyle bir kesimin etrafında dönerken başka kesimlere karşı ırkçılığa varacak şekilde abartı ve yanlış kullanım yapan woke kültürünün aksine sırf koymak için koyulan siyahi karakterlerle değil de binbir çeşit renkte, görünüşte insanın bir arada yaşadığı ve bunun sorun edilmediği bir dünya sunarak yapıyor. Bu aslında filmin ana anlatısı ya da fikirsel düzlemi değil ama bana hep en çok geçen noktalarından biri olmuştur. Ve bu yüzden de ırkçılık adına yapılan sohbetlerde verdiğim bir örnek olmuştur bu filmin sosyal yaşam tonu. Filmde yetmiş iki milletten insan, hatta tür var, bir arada yaşıyorlar, kendileriyle ve karşısındakilerle barışık, kompleksleri olmadan eğlenerek zaman geçirebiliyorlar. Arkadaşlık bir ekip macerası anlatan bu filmde tabii ki ön plana çıkan fikirlerden biri. Birbirini başlangıçta tanımayan bu beş kişi beraber maceralar yaşayıp ölümlerden döndükçe aralarındaki arkadaşlık duygusu pekişir. Genelde birbirine benzeyen insanların iyi arkadaş olabileceği fikrine karşın bu filmde her açıdan birbirinden farklı ve benzemez kişilerin bir aradalığı söz konusu. Irkçılık ile ilgili söylediklerimize paralel olarak ekipte herkes bırakın ayrı ırkı, ayrı tür denebilecek varlıklar. Bu derece bir benzemezlik söz konusu, lakin sevdiklerine değer vermeleri onların en büyük ortak noktası ve bu onların bir aradalığını ve arkadaşlığını sağlıyor. Ve serseri hayat tarzları hayatın onlara bir arada kalmalarını gerektirecek olaylar sunmasına zemin hazırlıyor. Filmin her ne kadar birbirlerinden farklı olsalar da sevdiklerine değer verdikleri sürece insanların güzel dostluk geliştirebileceklerine yönelik bir fikir sunduğunu söyleyebiliriz. Ve bir küçük ortak noktaları daha var. Tüm ekip kaybedenlerden oluşuyor. Etrafa bakınca ne görüyorum biliyor musun? Kaybeden zavallılar. Kaybedenlerin birlikteliği gibi bir konseptin de bu filmde işlendiğini söyleyebiliriz. Quill hem vatanından koparılmış durumda hem beraber büyüdüğü yağmacılarla başı dertte. Gamora'nın ailesi katledilmiş, ailesini katleden varlığın kızı olmak durumunda kalmış ve şimdi ona isyan etmiş. Drax'ın da aynı şekilde ailesi katledilmiş ve intikam konusunda başarılı olduğu söylenemez.
Rocket tam anlamıyla bir kaybediş ve hüzün hikayesi. Amiyane tabirle bir deney hayvanı. Groot ise Groot. Söylenecek çok bir şey yok. Tamamen muamma. Bu ekip bana bu kaybediş hallerinden dolayı Bremen mızıkacıları hikayesini hatırlatıyor. Kaybetmiş ve bir şekilde kendini sokakta bulmuş bir grup hayvanın bir araya gelince bir şeyler başarabildiği bu hikaye ile film arasında bu bağlamda büyük bir benzerlik var. Belki de ilerleyen zamanlarda bu iki eserin karşılaştığı ayrı bir video yapabilirim. Dostlukların, sevginin, kaybedişlerin, ekip olabilmenin, kimse sizden beklemese bile iyi bir şeyler yapılabileceğinin anlatıldığı bir grup serserinin neon ışıklar ve uzay araçları arasında eğlenceli macerası. Gerektiği zaman da kahraman olacaklarından emin olduğumuz anti kahramanlar grubu. Bir grup budala ayakta daire olur. İyi bir şey mi yaparlar, kötü bir şey mi? İkisi de.